Pedo stajdan geldik arkadaşlar.
Şimdi pedoya gelirsek.
Ne düşünüyorsun doktor hanım?
Yani ne düşünüyorum?
Protezden sonra çok iyi geldi.
Pedo çok güzel bir bölüm.
Çocuklarla anlaşma kabiliyetim sıfır.
Normalde geldiğim günler beğenmemişim, sıkılmıştım.
Cidden zor çocuklarla uğraş.
Hiç çekici gelmiyorum miniklere.
Ama bugün çok sevdim.
Ben de onları çekici bulmuyorum. <laughs>
Çocukların bağırtısı cidden ilginç anlar olabiliyor.
Çocuklarla anlaşma kabiliyetim sıfır.
Kötü, sıkıntılı.
Çocuklar sürekli ağlıyor.
Öyle bir şey olabilir mi yani Allah rızası için?
Çok güzel, çok eğlenceli.
Güzel bir bölüm ya, beğendim. Çocuklarla olmak, ya büyüklerle uğraşmaktan daha iyi bence.
Protezin iyisi yani, kötünün iyisi.
Baş ağrıtan bir süreç.
Zaten istediğim bir bölüm.
Aslında çok da hoşuma gitmedi.
Şu olaylar bir geçsin, bakacağız.
Çocuklar çok tatlı, asistanlarımız çok iyi.
İnsanlar çok iyi. Böyle bir şey görmedim.
İnşallah böyle devam eder.
Pedodontist olmak istiyorum ama buna yönelik hiçbir çabam yok. Çocuğu ikna etmek de kolay. Onunla güzel bir iletişim kurarsan.
Daha demin geldim immobilizasyon. Şurama kadar gözyaşı oldum yani. İmmobilizasyon kötü.
İnşallah atlatacağız.
Ben henüz bir şey düşünecek kadar okula geldiğimi düşünmüyorum.
Böyle bir yermiş. Para varsa yapılır.
Bu kadar. <laughs>